Gülüşündeki ışığın beni kör etmek için doğduğu bir zamanda kalbinde başkasının siluetini saklıyordun. Elinden düşen bu ihanet saplandığı yeri unutmuyor, soluduğum havayı kesip ciğerlerimi yangın yerine çeviriyordu. Sen artık içimdeki bütün ışıkları söndürmek için doğmuş bir geceydin. Seni omuzlarımda taşırken en yüksek uçurumun kenarında bıraktın beni. Dudaklarının kıyısında beni yutan bir karanlık yüzüyordu artık. Gözlerin beni gömerken dua eden cellatların bakışı kadar yabancılaşmıştı. Soğuk bir gecede üzerimden battaniye çekip başka yatağa sermiştin. Sende gördüğüm ihanet, mezarıma çiçek eken bir bahçıvanın teninde sakladığı bir yangındı. Sol yanımı kara kışa çevirmişti. Başka birinin parfümünü taşıyan damarlarındaki kan, yanmakta olan kanatlarımın çığlığını, göğsüme çöken ağır bir kurşun gibi idam fermanını yazıyordu. Evimin bütün odalarını işgal eden dost yüzlü bir fırtınada sırtımda taşıdığım bu yara, kalbimin çatısına çarpan yağmur gibi ağzında kan tadıyla gülümseyen paslı bir baltaydı. Hayat dediğim bu savaş meydanında bayrağını kendi ellerimle yere düşürmüştüm. Varlığın damarlarımda yürüyen bir yangın hattıydı. Kanatlarını düzeltip göğe salarken seni cebimde bu ölüm notunu sıkıştırmıştım.